Tutma kolaylığı nasip etsin. Evet, bugün iki adet Ramazan pidesi yapacağız. Hemen tarife geçiyorum. bir kilogram un kullanıyorum. bir bardak ılıtılmış süt döküyorum. bir paket yaş mayayı suda eritip döküyorum. Tüm malzemeleri ılık kullanıyorum bu arada. iki tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker ekledim. bir bardak sıvı yağ ekliyorum. Yarım bardak soda ve tüm harcı karıştırıyorum. Tüm malzemelerimizi ılık bir şekilde kullanıyoruz. Erken mayalanması için. Ben bunu sabah saatlerinde yaptım. Ayrıca açıklama bölümünde yazacağım tam tarifi. Tüm detayları fotoğraf fotoğraf ekledim. Yani bir kaçırma olmasın diye. Sadece sizi sıkmamak adına bazı yerlerde kesme yaptım videoyu. Yani video daha uzundu ve ben bunu kestim. Böyle cıvık bir hamur elde ediyoruz. Ramazan pidesi çok e, sert bir hamurla olmuyor. Yumuşak kıvamlı bir hamurla oluyor. Ayrıca bazı arkadaşlar kanallarında Ramazan pidesi paylaşıyorlar fakat kendileri yapmıyor. Direkt fırından alıp ben kendileri yapmış gibi gösteriyorlar. Tarifleri tutmuyor. Bunun için şeye dikkat edersiniz. Bu yağlı kağıdın yanıp yanmadığına dikkat edin lütfen. Yağlı kağıt tertemiz, bembeyaz, üzerine bir Ramazan pidesi koymuş, ben yaptım diyorlar. Yani emekleriniz boşa gitmesin yaparken. Buna lütfen dikkat edin. Tarifiniz tutmayabilir ölçüler. Benim verdiğim ölçü tam ölçüdür tabii ama unun kıvamına göre değişkenlik sağlar. Burada önemli olan nokta hamurumuzun yumuşak olması. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Cıvığa yakın bir hamur. Daha sonra böyle ben etrafı hep yapışmıştı, bir un yardımıyla etrafını toparladım. Yarım saat bekletiyoruz bu arada hamurumuzu. Ve bakın hamurum olmuş. Mayalanmış bir hamur. İki eşit parçaya böleceğim ben bu hamuru. Tezgahım temiz. Unumu serpiştiriyorum. Ve iki adet Ramazan pidesi çıkartacağım. Hamurumu ikiye bölüyorum. İlk ekmeğimi yaptım ve kenara kaldırıyorum. Bunu detaylı bir şekilde şimdi gösteriyorum size aşama aşama.
Yağlı kağıdımızın altına biraz su serpersek yağlı kağıt kaymayacak ve daha rahat hareket edeceğiz. O yüzden ben biraz su döktüm altına, serpiştirdim. Şimdi tepsimde şekil vereceğim. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. O hayal gücünüze kalmış. Maksat Ramazan pidesinin tadını alabilmektir. Ben böyle bir şekil veriyorum. Çok da güzel şekil veremem aslında. El becerim çok fazla yok. Ama tadı çok lezzetli oldu. Parmak uçlarımızla şeklini veriyoruz. Ramazan pidesi görüntüsünü alması için. Böyle şekillendiriyoruz. Evet, üzeri için şeklimizi verdik. Şimdi üzerine biraz sıvı yağ sürüyorum. Parlak görünmesi için. Yoğurt sürüyorum şu anda üzerine, yumuşak kıvamda olması için. Yumurta sarımızı sürüyoruz, daha iyi kızarabilmesi için. Susam ve çörek otu ekliyorum. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecedeki fırınıma, alt üst açık olacak fırının, fırınıma katıyorum. Şimdi fırındaki görüntülerini hep beraber izleyeceğiz. Evet, ilk pidemiz çıktı. İkinci pideyi fırına attım. Gerçekten çok lezzetli oldu. Yumuşacık, tam kıvamında, tadı tuzu hepsi yerinde. Ee, korkmadan bu tarifi deneyebilirsiniz. Ben üstüne biraz tereyağı ekliyorum. Tereyağlar eriyecek şimdi. İkinci pidemiz de fırında pişiyor. Evet, ikinci pidemi de çıkarttım. Gayet güzel oldular gerçekten. Şimdi bir parçasını size kopartacağım. Soğumuş olandan. Diğeri çok sıcak çünkü elleyemedim. Bakın, gerçekten yumuşacık. Çok güzel bir tarif oldu. Tam kıvamında. İçi dolu dolu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Hayırlı Ramazan.